Evet arkadaşlar, Şile'den Darlık mesire alanına doğru sürüyoruz. Ocak ayının altısı. Ama hava güzel. Umarım çok keyifli bir yolculuk olacak. Yolumuzun üzerinde ilk köyümüz İmrandere. İmrandere köyüne girdik. Yol çok sessiz, sakin. Asfalt buralarda gayet güzel ve temiz. Umuyorum herhangi bir sorunla karşılaşmadan yolumuza devam edeceğiz. Yolda hiç kimse yok. Böyle tek tük araçla karşılaşıyoruz. Hava sıcaklığı on sekiz derece civarında. Ocak ayı için çok iyi. Köy işlerinde bazı zeminlerde su birikintileri var. Buralarda dikkatli olmak lazım.
Siz görmüyorsunuz, bazı yerlerde büyükbaş hayvan pislikleri var. Onlardan da kaçmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Zannedersem bu köyün ismi Ovacık. Şile'nin köylerini zaten oldum olası çok beğenmişimdir. Yazın bu yol çok daha keyifli oluyor. Bu arada çekim yaptığım kamera Osmo Action dört. Çok memnunum kameradan. Reklam değildir. Bir motosiklete arkadaşımızı gördük, selamlaştık. Ovacık köyünün içindeyiz. Evet, mandalar. Ovacık köyünde manda yoğurdu bulabilirsiniz. Ya da sütü.
Bir hafta önce yağan kar muhtemelen buralara bayağı düştü. Çünkü yolun bazı kesimlerinde hala tuz birikintileri var. Dolayısıyla tehlikeli oluyor motosiklet için. Sizlerden ricam, araç kullanan arkadaşlar bu yollarda motosikletlere biraz anlayış göstermeniz. Bizler sizin gibi dört teker üzerinde gitmediğimiz için daha temkinli sürüş yapmak zorunda kalıyoruz. Dediğim gibi havanın güzel olması, asfaltın kuru ve temiz olması çok güzel. Zaman zaman asfaltın bazı yerlerinde ıslaklıklar olsa da daha çok güneş almayan yerlerde oluyor. Yine de mükemmel. Bundan sonraki köyümüz Teke Köyü. Teke Köyü motosikletçilerin yazın mola verdiği, karınlarını doyurduğu bir köy.
Her ne kadar yol bomboş olsa da Şile yollarında dikkatli araç sürmemiz lazım. Çünkü her an domuz sürüsü çıkabiliyor. Bu daha çok geceleri yaşanıyor ama yine de dikkatli olmalı. Sağ tarafımızda köylüler mangal kömürü yapıyor. Hiç gördünüz mü bilmem. Çok ilginç bir şekilde odunları üst üste dizip üstünü çamurla kapatıp yakıyorlar. Çok zor ve meşakkatli bir iş. Emin olun insanlar simsiyah oluyorlar. Evet, bu kavşaktan Teke istikametine dönüyoruz. Burada yol daha geniş.
Teke köyüne girdik. Darlık mesire alanından önceki köy. Sağımızda jandarmanın merkezi var. Oradan sağa dönüyoruz. Bu sağa dönüşü kaçırmamanız lazım. Hemen jandarmayı geçer geçmez. Evet, şu an buralarda siz görmüyorsunuz ama zemin bayağı tuzlu. Özellikle virajlarda tuzlu zemin motorun dengesini kaybettirmese de kayıyor yani. Ne kadar iyi lastik de olsa.
Darlık mesire alanı motosikletçilerin yazın en çok uğrak noktası. Cumartesi ve pazar günleri gelip mesire alanında gözleme yemeye, çay içmeye gelirseniz çok değişik markaları görebilirsiniz motosiklet olarak. Evet. Burada fark edilmiyor ama burası rampa. Ve virajlar keskin. Evet, iş makinesi geldi. Burada sağ tarafta bariyerlerde bir sorun var herhalde. Onu düzeltecekler. Zannedersem. Evet, bu yolun en keskin virajlarından bir tanesi de burası. Bilmeyenler için söylüyorum. Bizim tabirimizle Firkete viraja yakın. Bir viraj daha keskin. Tabii bu virajlar motosikletçiler için çok keyifli oluyor. Motosikletçilerin en sevdiği yol şekli. Zemin olduğu gibi tuz.
Pazartesi günleri ya kışın darlık mesire alanı kapalı oluyor. Mesire alanında piknik masaları var, ağaçların altında çardaklar var. Fiyatları da gayet uygun. Yazın hafta sonları bayağı kalabalık oluyor ama yeterli miktarda oturacak yer oluyor. Mesire alanı tam yol, üç yol ağzının birleştiği bir yer. Evet, son virajlar.
Evet, geldik. Şu tam karşımızdaki yol direkt İstanbul'a çıkıyor. O yolu takip ederseniz Şile İstanbul otoyoluna bağlanırsınız. Gördüğünüz gibi sessiz, sakin. Yazın burayı böyle görmenin imkanı yok. Sol tarafta motosiklet bile park edecek yer bulamadığımız zamanlar oluyor. Sağlı sollu burası motosiklet doluyor. Birkaç tane motosikletli arkadaş var. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun.